Aşkım, ben hazırım. Sen daha hazır değil misin? Ha, saçını yapıyorsun. Tamam aşkım. Tabii aşkım, ben seni almaya gelirim. Tamam, hatta şöyle yapalım. Ben yaklaşınca seni çaldırayım, sen aşağı in. Orada bekleme, kıyamam sana. Musluk tamiri. Anlamaz mıyım aşkım? Tabii ki anlarım. Geldiğimde ben ona da bakarım. Sen hiç merak etme. Ne? Ne oldu? Prizden ateş mi çıktı? Aşkım hemen uzaklaş oradan. Tamam, usta nerede? Tamam, ben gelirken onu da alıp getireceğim. Tamam aşkım, sen hiç merak etme. Efendim? Kapının kilidi mi bozuldu? E aşkım ama. Aşkım tamam, bir şey demedim. Tamam, üzülme. Bak kapattı ya. Nasıl üzdüm ben bu çocuğu. Keşke onu da yaparım deseydim ya. Dur bir daha arayayım. Hayda, engellemiş. Neyse ya, gidip de gönlünü alayım hatunumun.